Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Karacabey Longozu'nda yaptığımız kampı izleyeceksiniz. Karacabey Longozu haritadan da görüldüğü gibi Kocaçay'ın iki tarafında yer alıyor. Bir tarafında Dalyan Gölü var, diğer tarafında Arap Çiftliği Gölü var. Biz Trilye üstünden gelirken önce Karacabey'e geldik. Karacabey'de akşam yemeğimizi yedikten sonra Bayramdere'ye devam ettik. Aslında Bayramdere'nin piknik alanında kamp yapmayı düşünüyorduk ama piknik alanındaki kalabalığı görünce hiç araçtan bile inmeden Longoz'a devam ettik. Longoz'a girdikten sonra en uca doğru yol aldık ve sakin bir yere çadırlarımızı kurduk. Aslında Karacabey Longozu ile ilgili başka bir video çekeceğim. Bu sadece kamp videosu ve de haritadan da görüldüğü gibi sadece Kocaçay'ın Bayramdere tarafındaki görüntüleri izleyeceksiniz. Dalyan Gölü'nün olduğu yerleri. Aslında sahil kısmına da pek inmedik. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Buyurun bakalım.
Arkadaşlar bugün ikinci günümüz, Longoz'a geldik. Karacabey Longoz'una. Burada kamp yapacağız. Akşama doğru geldik. Longoz'un ucuna kadar ilerledik. Burada kamp kuracağız. Şimdi ben size kamp alanımızı göstereyim. Beğendiğimiz yeri. Şöyle. İleride Longoz'un ağzı başlıyor. Bundan sonra yol gitmiyor. Zaten en uca kadar geldik. Şurada uygun bir yer bulduk. Buraya çadırlarımızı kuruyoruz.
Hı?
Ayhan buraya kurdu.
Eyvah.
Konser başladı. Solo konser.
<laughs> Kulaklık tak dedim.
İki taraflı. Bir oradan bir buradan.
Evet.
Kurbağa sesleri eşliğinde uyuyacağız.
Ondan sonra ben de buraya çadırımı kuracağım. Şöyle. Burada her taraf su tabi. Şurada sazlık var. Ondan içleri su. Şurası da su. Sabahleyin daha güzel çekim yapmayı umuyorum. Çok fazla büyükbaş hayvan dolaşıyor burada. Serbest olarak. Arıcılar var. Kovanlarını getirmişler. Şimdi biz akşam geldiğimiz için fazla bir şey gösteremiyorum size. Ancak çadırlarımızı kuracak kadar vaktimiz var. Hava kararmak üzere. Yarın sabah bayağı bir çekim yapmayı düşünüyorum. Ama Karacabey Longozu ile ilgili çok daha başka planlarım var. Onları bilmiyorum ne zaman yapabiliriz.
Ama onu da çok istiyorum. O da buraya geldiğimde aklıma geldi. Şimdi biz çadırlarımızı kurmaya devam edelim. Nasıl gidiyor Gülcan Hanım? Tek başına çadır kurmak nasıl oluyor?
Güzel. Hep alışığız efendim.
Bu işin tekniği var biliyorsun değil mi?
Öğrendik.
Öğrendin.
Teknik bizden sorulur.
Ayhan'ın çadırı aile boyu maşallah. İçinde yani 4 kişi rahat rahat yatar.
Oh. Ana ellerim pas oldu.
Arkadaşlar bugün kampımızın 3. günü. Akşam Karacabey Longoz'a geldik geç saatlerde. Çadırımızı kurduk. Yemeğimizi yemiştik zaten. Çadırımızı kurduk. Bir şeyler içtikten sonra yattık. Akşam biraz yağmur yağdı. Çok fazla yağmadı ama hafif biraz atıştırdı. 1-2 saat kadar. Şimdi bugün pazar, kalktık. Kahvaltımızı edeceğiz. Longoz'u dolaşacağız. Oradan Kapıdağ'a devam edeceğiz. Şimdi size biraz kamp hallerini bir göstereyim. Bu arada sabahleyin koyun sürüsü geldi buraya çadırlarımızın yanına. Onları da bir göstereyim size şöyle. Burası hayvanlar için gayet güzel bir yer. Bunların cinsi ne hocam?
Bunlar Merinos derler abi.
Merinos mu? Ha.
Biraz karışıklık var ama genelde Merinos.
Merinos. Şimdi biz Bayramdere tarafından girdik Longoz'a. Bayramdere tarafından girdikten sonra burada yerleşim var. İleride yol bitiyor. Ondan sonra sulak alan var. Koyunlar da zaten en uca kadar geldi. Döndüler. Görüyorsunuz buralar sazlık ama içleri hep su. Aralarda gölet görünüyor. Karşı tarafta artık hep saz ve içleri su. Yol burada en son bitiyor. Biz de en uca geldik. Çadırlarımızı kurduk. Kahvaltımızı yapacağız şimdi. Bu arada hafif akşam yağan yağmurda arkadaşların çadırı biraz ıslandı. Onları kurutuyoruz.
Yemek değil bu, sabun. Deterjan.
Sen burada mı kaldın? Gel seni artist yapayım ben.
Yeşilçam'a.
Sulanma. Heh, heh.
Bak gittiler. Artı onu yolda kayboldu. Koşuyor.
Falan diyordu. Herhalde orada bıraktı usta.
Tabii. <laughs> Yok, alttan su almış. Her seferinde su, kuru havada alttan su almış.
<laughs> Bir de çekiyor bunları. <laughs> Artı şöyle kalkıyor.
Yok yok, bırakma o zaman.
Hava yaptı, hava.
Şey açtım havası.
Gider.
Gider şimdi.
Onu da getir. Şuraya ver.
Hı, gider şimdi.
Dur öyle değil.
Tamam.
Ver. Ha, buradan yaparsak gitmez hava.
Getir bağlayalım.
Buk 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 buk. Ya akşam açacaksın, niye bağlıyorsun?
Şişti alamam lazım.
Sen çişi yapmışsındır içine.
Toplanıyor muyuz şimdi?
Akşam.
Yok yok, buradayız.
Yo ben çadırımı kaldırdım.
Daha. Rahat ol.
Bu arada Longoz'un içinde Recep İvedik 6 filmi için ufak bir Afrika köyü yapılmış. Belki de Longoz'un en çok ilgi çeken kısmı burası. İçinde bir de güzel kafesi var. İnsanlar genelde bunu ziyaret ediyor. Burada dolaşıyorlar. Şimdi biz de bu Afrika köyünü bir ziyaret edelim bakalım.
Yok, onun arka tarafında bize koç geldi, ekmeğimizi yedi. Geçen gün geldik ya, bayağı oldu.
Hı.
Anam bir koç bir çay içmedi. Geri kalan her şeyi yedi.
Nereye gidiyorsun? Hadi gelin. Git şuraya. Nereye gidiyorsun teyze?
Bunu yapmak daha kolay.
Nereye istiyorsunuz? Denize gidelim.
Arabayla mı gidiyorsun? Bak orada çadır kurmuşlar.
Şapkanı takayım bir gel. Bak camışlar suda gene. Bunlar aynı kadrolar. Hiç çıkmıyorlar oradan.
Kaldıramaz.
Işık çok sert be.
Buna arkadan şey motor takabilirsin ha.
Buna takabilirsin ama düz değil, onu takamazsın.
Bayağı ağır ha baksana.
Niye bakıyorum? Suyun içinde inekler.
Aa evet. Söyle onlara.
Ha. Aya. İnekler suyun içinde.
Ne?
İnekler suyun içindeler.
İnekler mi?
Ha.
Evet.
Ha. İneklerden mi giriyor suyun içine?
Tanju.
Yaprak yiyorlar. Derin değil orası. Çok derin değil burası.
Şimdi Longoz'un içinde arkadaşlar bir tane çay bahçesi var. Burası Afrika filminin çekildiği yer. Yani birazdan gireceğimiz yer Karacabey Longoz Ormanları Afrika olarak çekildi. Şimdi içeriği bir gezelim. Çay bahçesi olarak kullanılıyor burası. Bir bakalım.
Tamam, tutmuyorum, tamam.
Tamam.
Gözlerden anladım onu, gördün mü? Neden öyle bir şey yapıyorsun? Biz lazım mı baba? Ya baban istemiyor.
Niye benim 18 yaş küçük kardeşim var benden.
Ne güzel.
Bu işin sağı solu belli olmuyor mu?
Benim oğlum benden 18 yaş küçük.
Valla ilk zamanlar gezdirirken şeyi sanıyordu.
Kardeş çocuk.
Ne zaman düğün yaptın da çocuk yok diye bana ay, niye çağırmadın diye bana ayıplıyorlardı beni. O da bir tane daha şey var.
Ya. Yanlış yapmamak için dikkat etmeliyiz. Tamam.
İçeri giremiyor muyuz?
Şu anda tadilat var da o yüzden sakıncalı.
Şöyle bir dolaşamaz mıyız? Çeksek.
Hazır olmayan yerleri çekip de sonra burası böyle demeyiz.
Yok yok. Girebilir miyiz?
Karacabey Longozu'ndaki bir gecelik kampımız Longoz içindeki film için hazırlanan Afrika köyünü gezmemizle bitiyor. Birazdan yavaş yavaş Longoz'dan çıkacağız. Yalnız Longoz'la ilgili kafamda takılan bazı noktalar var. Bunları da söylemek isterim. Öncelikle Longoz'a araçla neden giriliyor bunu anlamış değilim.
Yani Longoz'un dışında araçlar bırakılabilir. Burada oldukça geniş bir alan var. Buradaki otoparktan Longoz'da harcanmak üzere araçlardan küçük de olsa bir ücret alınabilir. Bu alınmıyor. Üstelik kapıda hiçbir kontrol olmadan aracınızla giriyorsunuz Longoz'a. Bu bilmiyorum, Longoz içindeki hayvanları herhalde rahatsız ediyordur. Hoş bir durum olmasa gerek. Bence Longoz'a araçla girilmemesi gerekir. İkincisi, Longoz'un içinde kafe var. Fakat bu kafe çok daha güzel işletilebilir. Yani orası madem bir Afrika köyü, orada çalışanlar ona göre giyinip servis yapabilirler. Çok daha cazip olur diye düşünüyorum. Sonra Longoz'da kamp yapacaksanız biliyorsunuz her taraf su olduğu için sinek ısırmalarına hazırlıklı olun. Ona göre gelmeniz lazım. Bir de biz gece kamp sırasında Longoz'da kayıkla, kanolarla dolaşanlar gördük. Bunlar ne yaparlar? Onları da anlamış değilim. Başka da bir şey var mı derken çok fazla Longoz'u gezmediğimiz için bunlar kafama takılanlar. Şimdi yavaş yavaş Longoz'dan çıkıyoruz. Buradan Kapıdağ'a devam edeceğiz. Şimdilik Karacabey Longozu ile ilgili görüntülerimiz bu kadar. Ama dediğim gibi biz Bayramdere tarafındaki kısmına girdik. Bir de Kocaçay'ın diğer tarafı var. Orası öyle tahmin ediyorum Bayramdere tarafındaki kısma göre çok daha bakir. Anlayacağınız Karacabey Longozu'na bir daha uğrayacağız. Şimdilik bu kadar. Şimdi yavaş yavaş Longoz'dan çıkalım.
Rahat rahat orada bir şey yapalım.
Yavaş yavaş Longoz'un çıkışına doğru gelirken gün içindeki fotoğraflarla Longoz'daki kampımızı şöyle bir hatırlayalım.
Son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.